Bu bir üretim seferberliği. Türkiye'de ilk kez bir ilin tüm ilçelerindeki kadınlar topyekün üretime geçiyor.
Evet, mantarlar kurutulması da çok güzel. Evet.
Bunları temizledikten sonra
Hazır mısınız? Kayıt.
Bayat ilçesinden merhabalar. Arkamızda görmüş olduğunuz bizim kadın kültür evimiz. Biz de bütün ilçelerde olduğu gibi bir kooperatif kurduk. Kooperatifimizde mantarlar, opal taşından takılar ve obruk peynir üretiyoruz. Bu yüzden diyorum ki tek bir elden değil, hep bir elden üretiyoruz. Biz bu durumdayız Şuhut hanımları. Siz ne durumdasınız?
Yörelerinin özelliklerini el marifetleriyle birleştirip arı gibi çalışarak üretimde söz sahibi oluyor.
Bayat'tan gelen mesajı aldık. Çömlek olmazsa mantar neye yarar? Gelin şimdi Şuhut Kadın Kültür Evi'ne gidelim. Bizim kooperatifimizde analar ve kızlar olarak ürünleri lezzetli hale getirecek güveçler üretiyoruz.
Üstüne kırk yıl hatırı kalacak kahve fincanları üretiyoruz.
Biz olmasak kahvenin ne hatırı olur? Biz de Şuhutlu hanımlar olarak şimdi çaylı hanımlara bir hatırını soralım.
Bizim fırınımız olmasaydı sizin çölmeğinizdeki yemek olmazdı.
Burası da Çay Kadın Kültür Evi. Biz de kendi kooperatifimizi kurduk. Burada gıda ürünleriyle makromeden hediyelik eşyalar üretiyoruz. Çobanlarla hanımlar, siz ne durumdasınız?
Hanımlar, çaydan bize mesaj var. Demek ki çayın hanımları bizleri merak etmişler. Biz de hünerlerimizi gösterelim o zaman.
Biz de Çobanlar Kadın Kooperatifimizi kurduk. Bizler de burada yemek sofralarımızı güzelleştirecek ürünler, saksı ve sukulet çiçekler ve tel kırma çantaları üretiyoruz.
Dur yanmasın. Bu da Emirdağ hanım kardeşlerimizden.
Hanımlar, yemekten sonra bir kolonya alır mıyız? Bakın bunu da biz üretiyoruz.
Aa, siz kimsiniz?
Kim olduğumuzu hemen söyleyelim. Bütün ilçeler var herhalde ya. İşte mor rengin diyarı Dinar. Biz de bu eşsiz güzellikleri kooperatifimizde üretiyoruz.
Peki siz onları nelere koyacaksınız? Dinar ürünleri Bolvedin sepetlerinde bulunsun.
Deri bizim işimiz. Burası Sinanpaşa. Kooperatifimizi de kurduk. Biz neler mi yapıyoruz? Deri çantalar üretiyoruz. Ürettiklerimizle herkese meydan okuyoruz.
Burası Sultan Dağı.
Biz de kooperatifimizi kurduk. Burada bebekleri üretiyoruz. Sultan Dağı olarak biz de üretimde varız.
Aa!
Korkacak bir şey yok hanımlar. Sandıklı Kadın Kooperatifi olarak yaptığımız kabaklarla sizlere ışık oluyoruz. Keçe sabunlarımızla cildinize sağlık oluyoruz. Üretimde biz de varız.
Tek bir elden değil, hep bir elden üretiyor. Afyonkarahisar Kadın Kooperatifleri.